Merhaba arkadaşlar, ben Doruk Taymaz. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft haritasıyla daha sizlerleyiz. Ben, ben Doruk Taymaz. Bugün ise The Ultimate Maze haritası oynayacağım. Yazıda okuyayım. Climb the vines to the play the game. Play on the bees P S four. Go to the vines. I, if it starts logging, turn off with distance. Play, play on P S four. Yani şu. Şuradan çıkarım yani, öyle diyorsa yani yapacağız. T M P Bimbo P S burada çıkmayacağız falan da abi. Şimdiki şöyle çok hızlı şey yapmış abi, çok zor lan. Bunu kim geçtiyse yani vallahi helal olsun yani. Bak buradan gideceğim ben. Ha, gidiyor. Dur. O çıktı. Şöyle düzelteceğim. Bir şöyle gideceğim bak, böyle gidiyor. Şuradan döndüm, her neyse. Bir şey çıktı. Dur, bu ne? Bu ne? Aa! Çok zor ya. Bu acayip zor. Çok zor. Çok zor bir harita. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi e, birazcık ileri gittim canı sıkılır diye. Burası değil bak. Burası değil. Dur. Burası değil.
Dur. Ana. <laughs> Ya. Aslında zordu da yani. Ben birazcık ilerledim. Map made by Super Power, upload by Build like like up up upload upload. Of the end. The end Potter. Wow. The end Potter. Bu da orada dursun ya. Bir daha var. Şunu da okuyayım. Made by Super Power or Andrew Macy. If you like this map, please like for more maps. Şuradaki yazıyı okumak isterim de yani. Şurada da oh, amanım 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 diyorum. Tövbe. Pastam nem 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 nem. Allahu Ekber. Ölmedim. Arta da bakalım. Sonra da videoyu bitireceğim zaten arkadaşlar. Ee, bir iki map sürerdi, hatta bir beş dakika falan sürdü. Yani hatta beş dakika değil, yani beş dakika oluyor yani. Bir tane yer var, yoksa ikilimi de buradan hiç kimse gidemez. Hmm. Kim o yapan arkadaşlarıma da o yapan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. Eğer beğendiyseniz beğeni, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Doruk Taymaz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Farklı videolarda, farklı oyunlarda, farklı bütün adventure maplerinde, puzzle haritalarında görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.